Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleri doğrultusunda Organize Sanayi Bölgesi'nde inşa edilen fabrikada halk ekmek üretimi için geri sayım devam ediyor. 35 farklı büfede satışa sunulacak olan halk ekmek fabrikasında 1 Ocak'ta seri üretime başlanıyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Halk Ekmek Fabrikası'nda incelemelerde bulunarak çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Fabrikamız günde 100 bin ekmek üretecek. Ve inşallah dezavantaj
Son teknoloji modern cihazlarla donatılan fabrikada birkaç gün içerisinde deneme üretimi başlayacak.
önemli hizmet.
Fabrika 1 Ocak 2023'te ise seri üretime geçecek.
Fabrikamızı tamamlarken diğer taraftan da halka satış noktalarını oluşturmak zorundayız.
Şanlıurfa'da dar gelirli vatandaşlar için hayata geçirilen proje ile günlük 100 bin ekmek üretimi gerçekleştirilecek.
Da hiçbir eksiklik kalmadan doğrudan halkımıza ulaşmış olacağız. Tabii bu büfelerimizi de birkaç ay önce gerçekleştirdik.
Beltur AŞ tarafından işletilecek Halk Ekmek Fabrikası'nda üretilen ekmekler şehrin farklı bölgelerine kurulan 35 farklı büfede satışa sunulacak.
Elde kalmaması, israf olmaması gerekir ki büfeler bunun en önemli ayağı. Nasıl fabrika olmadan büfe konulur mu? İşte fabrika burada, büfe orada. Sözcü gazetesi yalan haberlerle halkın kafasını değiştirmek istiyor. Efendim, halka hizmet esastır ve gazetelerin de görevi doğruları yazmaktır, hakikatleri yazmaktır. Halkın gören gözü ve işten kulağı olup onu halka yansıtmaktır. Efendim, olmayan bir şeymiş gibi bunu böyle lanse etmek gerçekten çok üzücü. Urfa halkı adına üzücü. Urfa halkı her şeyi görüyor. Ben manşeti gördüğüm zaman bana şunu söylediler. Başkanım üzülme ya, biz her şeyi biliyoruz diyorlar. Sen rahat ol diyorlar. Ama insan ister istemez üzülüyor. Ulusal bir gazete başka bir yerde sanki fabrika yok mu?